Ben suçsuzum. Olay gecesi cinayet yerinde yoktum. Tanıklar barda olduğunu kanıtlıyor. Ben öldürdüm. Bu terazi buraya değene kadar Bekir suçsuzdur.
Nazan Hanım, Sadri Bey'in organizasyon...
Rahmetli.
Efendim?
Rahmetli Sadri Bey'in.
Affedersiniz Çetin Bey. İnsan öyle bir anda alışamıyor tabii.
Tamam Meryem, ne diyeceksen söyle.
Sa... Rahmetli Sadri Bey'in ikramlıkları için organizasyon firmasıyla görüştük. Bugün üç yerde helva dağıtılacak. Biri şirketin önünde, biri burada, biri de yeni yapılan inşaatta. Bilginiz olsun istedim.
Tamam Meryem, sağ ol.
Artık şirkete ne yapacağımıza da bir karar vermemiz lazım Nazan.
Ne yapacağız ki? Şirket diye bir şey kaldı mı?
Benim aklıma gelen bir şey var. Sermaye artırımına gideceğiz.
Nasıl? Hangi parayla?
Babamın şirketi finanse edecek. Ben babama borçlanacağım. Sonra alacaklarla masaya oturup bir ödeme planı üzerinde anlaşmaya çalışacağız. Bu arada inşaat devam edecek tabii. E şirkette işlerin yoluna girdiğini, taze para girdiğini gören işte bankalar, daire satın alanlar vesaire alacak takibini bırakacaklar. Genelde böyle yürür zaten bu işler.
Babam hayattayken niye yürümedi o işler peki öyle? Yürümesi için babamın ölmesi mi gerekiyordu?
Öyle değil kızım. Çetin para koyacak.
Para koyacak. Madem şirketi kurtarabilecek kadar param vardı, babam ölmeden önce niye koymadın?
Benim param değil Yağmur. Babamın parası.
Bana masal anlatma. Babam hayattayken yok muydu bu seçenek? Şimdi mi aklınıza geldi? Babamın ölümünü mü beklediniz?
Sen bekliyor muydun babanın öleceğini Yağmur?
Söyle, bekliyor muydun? Beklemiyordun değil mi? Kimse beklemiyordu. Babanın ölümünü beklemek diye bir şey yoktu. Anlatabiliyor muyum? Benim babamdan borç alabilme ihtimalim o zaman da vardı. Ben etrafı toparlamaya çalışıyordum. Bak Yağmur, şunu anlaman şart. Duygun ne olursa olsun anlaman şart. Baban bize gerekli zamanı vermedi. Ne bize, ne kendine.
Yağmurcuğum, Çetin bize yardım etmeye çalışıyor.
Yardım.
Hı hı.
Anne aç artık gözünü. Onun amacı yardım etmek falan değil. Babamın şirketine konmak.
Çok ayıp ediyorsun Yağmur. İleride mahcup olacağın şeyler söyleme bence.
Evet Yağmur, çok ileri gidiyorsun kızım.
Evet gidiyorum. Gitmeye de devam edeceğim.
Yağmur! Ne demek oluyor bu şimdi?
Gitme üstüne. Bırak suçlasın. Herkesi suçlayacak. Bu ona iyi gelir.
Bu ne elması biliyor musun? Cennet elması. Hani Havva Adem'e yedirmiş sonra cennetten kovulmuşlar ya.
Yoksa seni de mi kovdular cennetten?
Hı, yok yok. Bizim durumlar daha belli değil. Şimdilik beklemedeyiz. Kıyamete kadar böyle.
Büyümek için daha çok yemeniz lazım.
Bir işe yaramak ister misin?
Emrindeyim.
Senden kurtulmanın bir yolu var mı?
Var. Vicdanınla barışmam. Bu kadar basit. Bence fazla büyütüyorsun gözünde. İnsan insanı öldürür. Bunda bir tuhaflık yok. Hem sadece bir tek sen öldürmedin beni. Herkes öldürdü.